Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Osmanlı dağılma dönemi diyeceğiz. Diğer ifadeyle en uzun yüzyıl. Bu yüzyıldan mutlaka her sene en az iki tane soru geliyor. Bir tane demokratikleşme hareketlerinden soru gelecek mutlaka. Bir de siyasi gelişmelerden veya yine ıslah çalışmalarından soru gelebilir. Bu yüzyıla baktığımızda bazı devletler var. Bunların başrollerini bilirsek kim ne yapmaya çalışıyor, rahatlıkla birçok soruyu yorumlayabiliriz. Bu dönemdeki devletler Rusya, İngiltere, Fransa ve Osmanlı. Dört tane devlet başrol oyuncuları. Rusya her zaman olduğu gibi sıcak denizlere inmek istiyor. Panslavizm politikasıyla Balkanlardan aşağı inmek istiyor. Yine Doğu bölgesinden aşağı inmek istiyor. Aynı zamanda Osmanlı topraklarını parçalayarak büyük bir imparatorluk haline gelmek istiyor. İngiltere ise Rusya'nın güçlenmesini istemiyor. Rusya'ya karşı sömürgelerini korumak istiyor. O yüzden Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü korumaktan yana politika uyguluyor. Fransa ise İngiltere'ye karşı fabrikalar kurmak istiyor. Bu yüzden de sömürgeler bulmak istiyor. Akdeniz'de sömürgelerini genişletmek için Akdeniz çevresinde sömürge arayışında. Yani bazen Rusya'nın, bazen İngiltere'nin, bazen de Osmanlı yanında yer almıştır. Osmanlı Devleti ise bu dönemde hasta adam konumunda. Yani mevcut topraklarını koruyamayacak durumda. Bu yüzden Avrupa devletlerinin çıkar çatışmalarından faydalanmak istiyor. Aynı zamanda Osmanlı Devleti bu yüzyılda ulusçuluk isyanlarıyla mücadele veriyor. Genel olarak baktığımızda politikalar böyle. Yani Rusya parçalamaya çalışacak, İngiltere koruyucu meleğimiz olacak, Fransa Akdeniz'de sömürgelerini genişletmek isteyecek, Osmanlı ise denge siyaseti izleyecek. Avrupa devletlerinin çıkar çatışmalarından faydalanarak ayakta durmaya çalışacak. Şimdi bu yüzyıldaki gelişmelere bakacak olursak, öncelikle Kanuni Sultan Süleyman döneminden beri kankamız olan Fransa sömürgelerini genişletmek isteyince Akdeniz'de bizim Mısır'a saldırıyor. bin yedi yüz doksan sekiz yılında Napolyon Bonaparte Mısır'a saldırınca Osmanlı Devleti bu savaşta Rusya'dan ve İngiltere'den yardım istiyor. İngiliz ve Rus donanmaları Akdeniz'e gelerek Fransa'yı yenerken üçüncü Selim'in kurmuş olduğu Nizam-ı Cedid ordusu da Mısır'da Akka Kalesi'nde Fransızları durdurmayı başarıyor. Cezzar Ahmet Paşa komutasındaki Nizam-ı Cedid ordusunun başarısıyla Napolyon yenilgiyi kabul ediyor. El Ariş Anlaşması'yla savaştan çekilirken bin sekiz yüz iki yılında da Paris Anlaşması'yla Mısır'ın Osmanlı Devleti'ne bağlı kaldığını olduğunu kabul ediyor. Daha sonra bin sekiz yüz dört yılında Osmanlı Devleti'nde ilk defa ulusçuluk isyanı olan Sırp isyanı çıkıyor. Osmanlı Devleti bu isyanı bastırıyor. Ancak Sırpların arkasında olan Ruslar Osmanlı'ya savaş açıyor. Bu savaşta biz İngiltere'den yardım istiyoruz ve İngiltere'ye kapitülasyonlar vermek zorunda kalıyoruz. Ancak Rusya'ya yeniliyoruz. bin sekiz yüz on iki Bükreş Antlaşması ile ilk defa ulusçuluğun etkisiyle içimizdeki bir azınlığa ayrıcalıklar vermek zorunda kalıyoruz. Osmanlı Devleti Bükreş Antlaşması ile Sırplara ayrıcalıklar verdi. Sırplara tabi ayrıcalıklar verince bu da diğer azınlıkların iştahını kabartacak. Başka milletler de isyan etmeye başlayacak. bin sekiz yüz on beş yılında bu sefer Mora Yarımadası'ndaki Rumlar ayaklanıyor. Biz bu ayaklanmayı bastırıyoruz. Özellikle Tepedelenli Ali Efendi Rum ayaklanmasını bastırmada etkili oluyor. Ancak daha sonra kendisi isyan edince Osmanlı Devleti tarafından ikinci Mahmut tarafından idam ediliyor.
bin sekiz yüz yirmi yılında çıkan Rum isyanını bu sefer bastıramayınca kendi valimiz olan Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan Mısır valisinden yardım istiyoruz. Kavalalı Mehmet Ali Paşa Mısır'da çok sevilen bir vali. Kendisi Mısır'ı donatmış, barajlar, bentler yaptırmış ve bugün heykeli var Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın. Nizamiye ordusu kurmuş. Bu yüzden de Kavalalı Mehmet Ali Paşa güçlü olduğu için yardım istiyoruz. Kavalalı da donanma gönderiyor Mora'ya ama bir şart var. Diyor ki Mora valini verirsen, Girit valini verirsen sana diyor yardım ederim. Biz önce kabul ediyoruz. Ancak daha sonra sorun olacak. Rum isyanı bastırsak da Rumları bütün Avrupa desteklediğinden dolayı sürekli isyan kendini yeniliyor. bin sekiz yüz yirmi yedi yılında Navarin'de Osmanlı'nın donanmasını yakıyor Avrupa devletleri. Ve bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nde alınan kararlar böylece önemini yitiriyor. Viyana Kongresi'nde ne kararlar alınmıştı hocam? Önemini yitiriyor. Viyana Kongresi'nde denilmişti ki Avrupa'nın herhangi bir yerinde ulusçuluk isyanları çıkarsa hep birlikte bastırılacak. E Osmanlı'da Mora'da çıkan Rum isyanı ulusçuluk isyanı mı? Evet. O zaman Avrupa devletlerinin gelip bastırması mı gerekiyor? Evet. Ama gelip donanmamızı yaktılar. Donanmamızı yakınca İngiltere, Fransa, Rusya, biz de tazminatını istedik. İngiltere, Fransa kabul etti. Ancak Rusya kabul etmedi. Biz de Rusya'ya savaş açtık. Ancak kısa bir süre sonra yenildik. Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra özellikle Edirne Antlaşması'yla Rumlar bağımsız oldu. Osmanlı Devleti'nde ilk defa ulusçuluğun etkisiyle bağımsız olan devlet Yunanistan'dır. Bakın ilk isyan eden Sırplar ama ilk bağımsız olan Yunanistan Rumlardır. Yine bu anlaşmada Sırplara özellik verilirken Karadağ ve Romanya'ya da ayrıcalıklar verildi. Ruslar boğazlardan gemilerini geçirebilecek, İstanbul'da elçi bulundurabilecek kararlar alındı. bin sekiz yüz otuz yılında ilk defa Kuzey Afrika'da bir toprak kaybettik. Fransa daha önce Mısır'da başarılı olamamıştı. Bu sefer geldi bizim Cezayir'i işgal etti. Osmanlı'nın Kuzey Afrika'da kaybettiği ilk toprak parçası Cezayir'dir. İleride işleyeceğiz. Sonuncusu Libya, Trablusgarp, ilki Cezayir olacak gençler. Devam ediyoruz. bin sekiz yüz otuz üç yılında bu sefer Kavalalı Mehmet Ali Paşa kendisine vaat edilen valilikler verilmeyince isyan etti. Ve oğlu İbrahim Paşa ayaklanarak Kütahya'ya kadar geldi. Kütahya'ya kadar gelince Osmanlı Devleti zor durumda kaldı. İngiltere, Fransa'dan yardım istedik. Ancak İngiltere, Fransa bu sizin iç meseleniz, biz yardım etmeyiz dediler. Biz de maalesef buraya çok dikkat edin. Denize düşen yılana sarılır mantığıyla gittik, Rusya'dan yardım istedik. Ve Rusya'yla Hünkar İskelesi Anlaşması imzalandı. Bakın bu sene Kavalalı Mehmet Ali Paşa ile ilgili yine soru gelebilir. iki bin yirmi bir yılında nokta atışı yapmıştık. Tekrar söylüyorum, dikkat edin. Hünkar İskelesi Anlaşması'yla bir. Boğazlar ilk defa sorun haline geldi. iki. Kavalalı Mehmet Ali Paşa sorunu, Mısır sorunu, iç sorunu iken dış sorun haline geldi. Unutmayacağız. Peki içeriği ne hocam? Ruslar Boğazları ve İstanbul'u korumak için donanma gönderecek. Donanmanın masrafını Osmanlı Devleti karşılayacak. Boğazlar savaş zamanında tüm Avrupa devletlerine kapalı olacak. Anlaşmanın süresi sekiz yıl geçerli olacak. Tabii biz Rusya ile anlaşma yapınca İngiltere, Fransa bu durumdan rahatsız oldu ve geldiler Kütahya Anlaşması'nı imzaladılar. Osmanlı ile Kavalalı Mehmet Ali Paşa arasında Kütahya Anlaşması imzalandı onların etkisiyle. Bu anlaşmaya göre İbrahim Paşa ordusunu çekecek, Mısır'a geri dönecek. Mısır valisi istediği valilikler kendisine verilecek. Cidde, Suriye ve Adana valilikleri verildi.
Aynı zamanda Mısır valisi Osmanlı Devleti'ne bağlı kalmaya devam edecek, gerektiğinde asker gönderecek, vergi verecek. Bu iki durumdan iki tarafta rahatsız olunca, memnun olmayınca biz yine koruyucu meleğimiz İngiltere'ye yaklaştık. İngiliz ablamız dedik, bizi bu konuda lütfen yalnız bırakma. İngiltere'deki yanındayım ama bedava değil. Ne yaptık? İngiltere'ye kapitülasyonları verdik. Balta Limanı Anlaşması, Osmanlı ekonomisini baltalayan anlaşma. Sonra Kavalalı Mehmet Ali Paşa bir daha isyan etti. Nizip Savaşı yaşandı. Bu savaşı yine Osmanlı kaybetti. İkinci Mahmut öldü, yerine Abdülmecit geçti. Abdülmecit İngiltere'den yardım istedi. İngiltere bu sorunu çözmek için bin sekiz yüz kırk yılında Londra Konferansı'nı topladı. Londra Konferansı'na gitmeden önce işimize yarasın, lehimize kararlar alsınlar, alsınlar diye Tanzimat Fermanı'nı ilan ettik. Ve Londra Konferansı'nda Mısır Osmanlı Devleti'ne bağlı kalmaya devam edecek. Mısır valisi Osmanlı'ya vergi verecek. Mısır valisi Osmanlı istediğinde asker gönderecek kararıyla çözülmüş oldu. Ve Mısır valiliği de babadan oğula geçen saltanat sistemine dönüştü. Böylelikle Mısır sorunu çözüldü. O zaman Mısır sorunuyla ilgili hangi konular var? bir. Dikkat edin. Hünkar İskelesi Antlaşması. iki. Kütahya Antlaşması. üç. Balta Limanı Antlaşması. dört. Nizip Savaşı. beş. Tanzimat Fermanı ve altı. Londra Konferansı bin sekiz yüz kırk. Bu altı tane başlık Kavalalı Mehmet Ali Paşa sorunuyla ilgili gençler. Lütfen dikkat edin. Kemal Sunal'ın Tosun Paşa filmini bir daha izleyin. Kavalalı Mehmet Ali Paşa Osmanlı'ya ne yapmış? O film mizansen olarak bir nevi anlatıyor. bin sekiz yüz kırk bir yılında Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde bazı kararlar alınacak. bin sekiz yüz kırk bir yılında Londra Boğazlar Sözleşmesi yapıldı. Niye? Hünkar İskelesi Anlaşması'nın süresi sekiz yıldı da o yüzden. Peki Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde bir. Hünkar İskelesi Anlaşması geçerli sayılacak. iki. Rusya Boğazlardan gemilerini çekecek. üç. Boğazlar barış zamanında tüm ticaret gemilerine açık olacak. Savaş zamanında tüm savaş gemilerine kapalı olacak. Yorum yap. Hocam Osmanlı Devleti Boğazlardaki egemenlik hakkını kaybetmiştir. Ne zamana kadar biliyor musunuz? bin dokuz yüz otuz altı Mötrö Boğazlar Sözleşmesi'ne kadar. iki. Boğazlar uluslararası bir sorun haline gelmiştir. Bakın buraya kadar olaylar biraz karışık ve çok önemli, dikkat edin. Devam ediyorum. bin sekiz yüz elli üç elli altı Kırım Savaşı. Osmanlı-Rusya arasında yine savaşın sebepleri neler? Mülteciler sorunu, kutsal yerler sorunu, Boğazlar sorunu. Aynı zamanda Rusların Sinop'ta donanmamızı yakması, Panslavizm ve Rusların sıcak denize inme politikası. Bunlar Kırım Savaşı'nın sebepleri. Savaşı İngiltere, Fransa'nın desteğiyle bir de Piemonte yani İtalya'nın desteğiyle biz kazandık. Savaş sonrasında Paris Antlaşması imzalandı. Paris Antlaşması konferansı devam ederken İngiltere ve Fransa'nın baskısıyla Islahat Fermanı yayınlandı. Bakın Paris Antlaşması'nda alınan kararlar şöyle. bir. Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü bundan sonra Avrupa devletleri koruyacak. iki. Osmanlı Devleti Avrupa'nın hukukundan faydalanabilecek. üç. Ve çok önemli, Karadeniz'de hem Osmanlı hem Rusya donanım bulunduramayacak, tersane açamayacak. Özellikle üçüncü maddeyle Osmanlı Devleti galip devlet durumundayken mağlup devlet durumuna düşürülmüştür. Sorulmadı, dikkat etmenizi istiyorum. Daha önce ilk şıkkı soruldu. Yani Osmanlı toprak bütünlüğünü Avrupa devletleri koruyacak maddesi soruldu. Çünkü bu Osmanlı'nın zayıfladığını gösteren bir durum.
Evet, Paris Anlaşması'nın alınan kararlar böyle. Islahat Fermanı biz niye ilan ettik? Avrupa devletleri iç işlerimize karışmasın diye. Ama Islahat Fermanı tuttuk, Paris Anlaşması'nın bir maddesi olarak içine ekledik. Yani doğrudan iç işlerimize karışma fırsatını adamlara vermiş olduk. bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Balkan bunalımı ortaya çıktı. Balkan milletlerinin hepsi birden ayaklandı. Çözmek için tersane konferansı yapılacak. İngiltere, Fransa, Rusya bu olayı çözeceğiz diyecekler. Ancak aleyhimize kararlar alınacak. Tabii biz lehimize kararlar alınsın diye hemen öncesinde birinci meşrutiyeti, Kanun Esası ilan ettik. Alınan kararlar olumsuz olunca reddettik. İngiltere dedi ki artık senin toprak bütünlüğünü korumuyorum. Ne halin varsa gör Osmanlı. Rusya gün doğdu. Rusya hiç vakit kaybetmeden Osmanlı'ya savaş açtı. Çok önemli. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı. Diğer adıyla doksan üç Harbi. Kaybettik. Bu savaşta üç tane kahramanımız var. Bir kere Kafkaslar'da e, Gazi Ahmet Muhtar Paşa Rusları üç ay oyaladı ancak durduramadı. Nene Hatun Erzurum'a kadar gelen Ruslara karşı çocuğun anasız büyür ancak vatansız büyüyemez diyerek ölmüş eşinin tüfeğini alıp Erzurum halkını arkasına katıp Aziziye tabyalarımızda askerlerimize yardıma koşmuştur. Nene Hatun'un sayesinde onun yaptıklarıyla Erzurum'da Rusları durdurmayı başardık. Öbür taraftan da batıda da özellikle Plevne'de Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa Rusları altı ay oyalamayı başarmıştır gençler. Ancak durduramamıştır ve Ruslar ilerledi. Ayastefanos, yani bugünkü tabirle Atatürk Havalimanı olduğu yere kadar geldiler. Yine İngiltere falan devreye girdi. Önce Ayastefanos Anlaşması imzalandı ancak Ayastefanos Anlaşması'nı kabul etmediler. Hemen peşinden Berlin Anlaşması imzalandı. Bu anlaşmaya göre bir. Sırbistan, Romanya, Karadağ bağımsız olacak. Yani Balkanlarda üç yeri kaybettik. iki. Kars, Ardahan, Batum Rusya'ya verilecek. Doğuda da Elve-i Selase, Kars, Ardahan, Batum'u kaybettik. üç. Karadeniz'de Osmanlı donanma bulunduramayacak, tersane açamayacak. dört. Doğu Anadolu bölgesinde ve Girit Adası'nda Ermenilere yönelik ıslahatlar yapılacak. beş. Bulgar Prensliği kurulacak. üçe ayrılacak. Doğu Rumeli, Makedonya ve Asıl Bulgar Prensliği olmak üzere Doğu Rumeli ve Makedonya Osmanlı'ya bağlı kalacak. Asıl Bulgar Prensliği Avrupa devletlerinin egemenliğinde olacak. Peki Ayastefanos'ta hangi maddeye karşı çıkıp da bunu imzaladılar? Özellikle Bulgar Krallığı kurulacak ve Rusya'ya bağlı olacak maddesine karşı çıktılar. Çünkü Rusya Akdeniz'e inme fırsatını bulmuştu. İşte bunu değiştirdiler. Ne yaptılar? Bulgar'ı, Bulgar Prensliğini üçe ayırdılar ve asıl Bulgar Prensliği Avrupa devletlerine bağlı olacak şeklinde Rusya'nın Akdeniz'e inmesini engellediler. Sonra bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Halife Fermanı'yla Girit Adası'na Rum bir vali atandı. Girit Yunanistan'a bağlı hale geldi. Yine baktığımızda bin sekiz yüz seksen bir yılında Fransa Tunus'u işgal etti. bin sekiz yüz seksen bir yılında Osmanlı aldığı borçları ödeyemeyecek duruma geldi ve Muharrem Kararnamesi ile iflas ettiğini açıkladı. Bunun üzerine Avrupa devletleri Osmanlı'da neyi kurdu? Duyunu Umumi İdaresi'ni kurdu. Genel Borçlar İdaresi. bin sekiz yüz seksen iki yılında İngiltere Mısır'ı işgal etti. Ve son olarak bin sekiz yüz doksan yedi yılında Dömeke Meydan Muharebesi ile Yunanistan'ı yendik. Ancak herhangi bir yaptırım ya da toprak kazanımı yok. Siyasi gelişmeler genel olarak böyle. Bu dönemdeki ıslahat çalışmalarına bakacak olursak padişahlarımız ikinci Mahmut, Sultan Abdülmecit, Sultan Abdülaziz ve ikinci Abdülhamit şeklinde olacak gençler.
Bu dönemde yapılan ıslahatlarda ilk defa demokrasiyle ilgili yönetim ve hukukla alakalı kararlar alınmıştır. Yine Avrupa örnek alınmıştır bu yüzyılda. Evet, on dokuzuncu yüzyıl ıslahatlarına baktığımızda birincisi ikinci Mahmut. İkinci Mahmut o kadar çok ıslahat yapmıştır ki özellikle yönetim alanında, işte eğitim alanında, kültürel alanda, ekonomi alanında, askeri alanda hepsini tek tek işlemeyeceğim ama yönetim alanında bazı şeylere dikkat edeceğiz. Birincisi nedir derseniz, ayanlıkları kaldırdı. Yerine merkezden vali, kaymakam ve muhtar ataması yaptı. Tabii biz bunlara ne diyoruz? Mutasarrıf, işte e, muhtar diyoruz ve valiye ne diyorduk? Tam olarak unuttum şu anda. Bunları müşir, müşir ataması yaptı. Başka ne yaptı? İşte müsaade sistemini kaldırdı. Bir kişinin mal varlığına el konulması sistemini kaldırdı. Tımar sistemini kaldırdı. Yine baktığımızda ilk defa Takvim Vakayı resmi gazeteyi çıkardı. Devlet dairenin resmini astırdı. Pasaport uygulamasına geçildi. Enderun Mektebi'ni kapattı. Divan-ı Hümayun'u kaldırdı, yerine Heyet-i Vükela'yı kurdu. Yine İstanbul'a giriş çıkış için mürur tezkeresi uygulamasına başlattı. Tercüme odaları açtı. Bakın ikinci Mahmut döneminde idare alanında çok fazla gelişmeler var. Askeri alanda şunu bilmenizi istiyorum. Önce e, Sekban Cedid Ocağı'nı kurdu Avrupa tarzında. Sonra Yeniçeriler ayaklarını kaldırdı, Eşkinci Ocağı'nı kurdu. Onu da kaldırdı. Ve en son çok dikkat edin, sorulursa burası sorulur. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdı. İkinci Mahmut'u kaldıraç Mahmut olarak kodlayın kafanızda. Bir şey kaldırıldı diyorsa genellikle ikinci Mahmut'tur. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdı. Onun yerine Asakiri Mansuri Muhammediye ordusu, yani Muhammed'in güzel askerleri ordusunu kuracak gençler. İkinci Mahmut dönemindeki ıslahatları genel olarak böyle bakabiliriz. Burada demokratikleşme hareketlerine çok dikkat etmek lazım. Demokratikleşme hareketleri beş tane. Bunlardan kesinlikle sorunuz var. Bu sene benim favori yerim ıslahat fermanı. Neler bunlar? Senedi İttifak, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Birinci Meşrutiyet, İkinci Meşrutiyet. Senedi İttifak ikinci Mahmut ile Ayan arasında olmuştur. Ayanlar ikinci Mahmut'un padişahın yetkilerini kısıtlamıştır. Bu Osmanlı'da ilk demokratikleşme hareketi olarak karşımıza çıkar bin sekiz yüz seksen yılında. Padişah da ayanların varlığı resmi olarak tanımıştır. İkincisi Tanzimat Fermanı. Niye ilan ettik? Bir, Mısır sorununda bin sekiz yüz kırk Londra Konferansı'nda lehimize kararlar alınması için. İki, Avrupa devletlerinin iç işlerimize karışmasının engellenmesi için. Üç, ulusçuluk isyanlarının önüne geçmek, Osmanlıcılık fikrini güçlendirmek için. Tanzimat Fermanı'nda herkese yönelik kararlar alınmıştır. Önemi nedir? İlk defa bir padişah kendi kendine yetkilerini kısıtlamıştır. Ben dahil herkes bu kurallara uyacak dedi. Bakın, bu da Osmanlı anayasal düzene geçişin ilk aşaması olarak kabul edilir. Herkes derken hocam, yani hem Müslümanları hem gayrimüslimlere yeni haklar getirdi. Zaten tanzimat, tanzim et gibi düşünebilirsiniz. Yani paylaştır. Hem Müslümanlara hem gayrimüslimlere. Peki bundan sonra Osmanlı Devleti'nde herkes mal mülk sahibi olabilecek. Yani özel mülkiyet güvence altına alınmış. Bundan sonra Osmanlı'da herkes askere gidecek. Gayrimüslimler de gidecek. Askerlik vatan görevi haline getirilmiş. Herkesin gelirine göre vergilenecek. Vergide adalet sağlanmış. Mahkemeler herkese açık olacak. Hiç kimse yargılanmadan cezalandırılmayacak. Dayak ve işkence herkesten kalkacak. Tanzimat Fermanı maddeleri böyle. Islahat Fermanı niye ilan edildi? bin sekiz yüz elli altı Paris Antlaşması'nda lehimize kararlar alınması için. Başka hocam?
Yine Avrupa devletlerinin iç işlerimize karışmasını engellemek ve ulusçuluk isyanlarının önüne geçmek, Osmanlıcılık fikrini güçlendirmek. Bu sene M S Ü'de burası soruldu. Tanzimat Fermanı'nın amaçları arasındadır diye soruldu. Cevap Osmanlıcılık fikrini güçlendirmekti gençler. Bakın yine böyle bir soru gelebilir. Lütfen ıslahat fermanına dikkat edin. Islahat fermanı sadece gayrimüslimlere yöneliktir. Gayrimüslimlere bundan sonra Osmanlı Devleti'ne küçük düşürücü sözler söylenmeyecek. Gayrimüslimler memur olabilecek. Gayrimüslimler yani azınlıklar banka, şirket, okul açabilecek. Gayrimüslimler nakdi bedelini bir kez vermek şartıyla askerlikten muaf tutulacak. Gayrimüslimler il genel meclislerine üye olabilecek. İltizam sistemi kaldırılacak, yerine muhassıllıklar kurulacak. Bakın ıslahat fermanındaki maddelerde genel olarak böyle. bin sekiz yüz yetmiş altı birinci Meşrutiyet Kanunu Esası. birinci Meşrutiyet Kanunu Esası'ya baktığımızda niye ilan ettik? bir. Tersane Konferansı'nda lehimize kararlar alınması için. Yani Balkan bunalımının lehimize çözülmesi için. iki. Yine ulusçuluk isyanlarının önüne geçmek, Osmanlıcılık fikrini güçlendirmek. üç. Avrupa devletlerinin iç işlerimize karışmasını engellemek. dört. Jön Türklerin, genç Osmanlıların baskısı. Şunu unutmayın. Birinci Meşrutiyet'te Jön Türklerin baskısı varken ikinci Meşrutiyet'in ilanında İttihat ve Terakki'nin baskısı var. İkisini birbirinden ayırt edelim. Peki meşrutiyet ne hocam? Osmanlı'da ne vardı? Tek bir padişah vardı. Biz buna tek kişilik yönetime monarşi diyoruz. Her şeyi en son kararı o alıyordu. Şimdi ne var? Padişah artı meclis var. Yani biz bu sisteme meşrutiyet diyoruz. Babadan oğula geçiyor gene. Ama ne var? Meclis de var. Halk yönetime ilk defa ortak oldu. İlk defa Osmanlı rejim değişti, yönetim şekli değişti. Birinci meşrutiyete baktığımızda iki tane meclis var mecliste. Bir Ayan Meclisi ki geçen sene soruldu. Bir de Mebusan Meclisi. Ayan Meclisi'nin üyelerini padişah seçer ve ömür boyu milletvekili seçilirler. Mebusan Meclisi'ni halk seçer ve dört yıllığına seçilirler. Bakın meclis açıldı ama çok uluslu bir yapıya sahip olması, Ermenilerin devlet kurma çabaları ve en önemlisi bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi'ni bahane ederek ikinci Abdülhamit meclisi on bir ay sonra kapattı. Yani kanun esası askıya aldı. Meclis kapatıldı. Ta ki ne zamana kadar hocam? bin dokuz yüz sekiz ikinci Meşrutiyet'in ilanına kadar. bin dokuz yüz sekiz yılında İttihat ve Terakki'nin baskısıyla tekrar meclisi yeniden açtı ikinci Abdülhamit. Biz buna ikinci Meşrutiyet'in ilanı diyoruz. Ancak burası çok önemli, lütfen dikkatle dinleyin. Bir yıl sonra padişah yanlıları biz meclis istemiyoruz, meşrutiyet istemiyoruz, padişahımızı istiyoruz diye ayaklandılar. Biz buna tarihte otuz bir Mart ayaklanması diyoruz. otuz bir Mart isyanı. Padişah işine geldiği için bu isyanı bastırmadı. İttihat ve Terakki meşrutiyete sahip çıkabilmek için Selanik'teki duran ordusu harekete geçti ve İstanbul'a gelerek bu isyanı bastırdı. otuz bir Mart ayaklanmasını bastıran hareket ordusunun komutanı Mahmut Şevket Paşa'dır. Bu isyanı bastıran hareket ordusunun içerisinde genel, e, kurmay yüzbaşı olarak, kurmay yüzbaşı olarak Mustafa Kemal de görev yapmıştır. Mustafa Kemal'in ilk defa tarih sahnesine çıktığı olay otuz bir Mart ayaklanmasının bastırılmasıdır. Peki otuz bir Mart ayaklanması nasıl bir isyan o zaman? bir. Rejimi değiştirmeye yönelik Osmanlı'daki tek isyandır. iki. Gerici, irticai bir ayaklanmadır. Niye? Meşrutiyetten monarşiye geçmek istiyorlar çünkü.
Evet, otuz bir Mart isyanı böyle. İkinci Abdülhamit İttihat ve Terakki tarafından tahta indirilmiş, yerine kardeşi beşinci Mehmet Reşat tahta çıkarılmıştır. Tabii tüm bu olaylar olurken, yani meşrutiyet ilan edildi, isyan çıktı, işte gelip Karaket ordusu isyanı bastırdı derken üç bölgeyi de kaybettik. Bulgaristan bağımsızlığı kazandı. Avusturya Bosna Hersek ilhak ettiğini açıkladı. Girit'i de Yunanistan kendisine kattı. Yani Bulgaristan, Bosna Hersek ve Girit elimizden çıktı. Bakın bunları yorumlarını iyi bilin. Peki birinci meşrutiyette kanun esasında demokrasiye aykırı bazı maddeler vardı. bin dokuz yüz dokuz yılında bunlar daha demokratik hale getirildi. Nedir hocam? Heyet-i Vükela, hükümet yaptığı işlerden padişaha karşı sorumludur maddesi, hükümet yaptığı işlerden meclise karşı sorumludur haline getirildi. Kanun teklifini hükümet yapar maddesi değiştirildi. Kanun teklifi milletvekili yapar haline getirildi. Padişah meclisi kapatabilir yetkisi değiştirildi. Meclisi kapatmak sadece padişahın elinde değildir maddesi getirildi. Ve herkes siyasi parti kurabilir maddesi getirildi. Türk tarihinde ilk defa çok partili hayata ikinci meşrutiyet bin dokuz yüz dokuz değişikliğiyle geçilmiştir. Hangi partiler kuruldu? İttihat ve Terakki Partisi, Hürriyet ve İtilaf Partisi, Osmanlı Ahrar Fırkası gibi partiler kuruldu. Evet, genel olarak baktığımızda on dokuzuncu yüzyılda siyasi gelişmeler ve demokratikleşme hareketleri böyle. Şimdi sorulara geçiyoruz gençler. Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde yer alan kararlara göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? bin sekiz yüz kırk bir Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde Hünkar İskelesi Anlaşması geçersiz sayılacak. Rusya Boğazlardan gemilerini çekecek. Boğazlar barış zamanında tüm ticaret gemilerine açık, savaş zamanında tüm e, savaş gemilerine kapalı olacak. Boğazların yönetiminin İngiltere, Fransa'ya bırakıldı. Böyle bir şey yazıyor mu gençler? Bakın Boğazlarla ilgili bir karar alınıyor. Ancak Boğazların yönetimi İngiltere, Fransa'ya bırakılmıyor. Boğazlar yine bizim. Peki Boğazlar uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. Ne zaman? Ta o Lozan'da olacak. Biz Boğazların egemenliğini de Montreux'de alacağız. O yüzden A şıkkına ulaşamayız. Ama diğerlerine bakalım. Boğazlar uluslararası bir sorun haline geldi. Evet, bizim Boğazlar gördüğünüz gibi birçok devlet tarafından tartışılmış, karara bağlanmış. Avrupa devletleri arasında çıkar çatışmalarının yaşandığı. Niye? Rusya'ya gönderiyorlar. İngiltere, Fransa'nın işine gelmiyor. Başka? Osmanlı Devleti'nin egemenlik haklarının gözetilmediği. Boğazlar bizim ama Boğazlarla ilgili kararı biz almıyoruz. Avrupa devletleri alıyor. O yüzden egemenlik haklarımıza aykırı kararlar almış. İngiltere'nin sömürgeleri güvence altına almaya çalıştı. Evet, Rusya'nın Boğazlardan geçmesini, Akdeniz'i tehdit etmesini engellemiş. Bu yüzden sömürgeleri güvence altına almaya çalışmış diyebiliriz. Bir diğer soru. bin sekiz yüz elli üç elli altı Osmanlı Rusya arasında yapılan Kırım Savaşı'nın nedenleri arasında hangileri yer alır diye soruyor. Kutsal yerler sorunu, Boğazlar sorunu, mülteciler sorunu, üçü de var gençler. Cevabımız bir, iki, üç olacak. Bakın kutsal yerler sorunu dediğimiz Kudüs ve çevresindeki Hristiyan halkın Ortodoksların koruyuculuğunu istiyor Rusya. Boğazları istiyor ki bin sekiz yüz kırk bir Londra Boğazlar Sözleşmesi'ne göre kararlar alındı. Gidin onlara sorun dedi. Mülteciler istiyor. Hangi mülteciler hocam? Macar ve Leh mültecileri isyan etmişlerdi, bize sığınmışlardı, bizden istediler. Bunların üçünü de reddettik. Ne dedi Sultan Abdülmecit? Tahtımı tacımı bırakırım, yine de size onları vermem dedi.
O yüzden cevap bir iki üç. Devam ediyorum. Bu gelebilir, dikkat edin. bin sekiz yüz elli üç elli altı Kırım Savaşı'nı Rusya'ya karşı Osmanlı Devleti İngiltere ve Fransa'nın desteğiyle kazanmıştır. Savaştan sonra bin sekiz yüz elli altı Paris Antlaşması imzalanmıştır. Paris Antlaşması'nın hangi kararı ile Osmanlı Devleti'nin savaş alanındaki başarısı görmezden gelinerek yenilmiş devlet statüsünde yer almıştır diyor. Ne demiştik? Karadeniz'de hem Osmanlı hem Rusya donanma bulunduramayacak, tersane açamayacak maddesi Osmanlı'nın savaş alanında kazandığı başarıyı diplomasiye yansıtamadığını, galip devlet durumundayken mağlup devlet durumuna düşürüldüğünü gösterir. O yüzden cevabımız D şıkkı diyoruz.